Bebek Sürat, ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Ne yapayım, bir abiye bakındım da göremedim.
Konuşabildiniz mi?
Gitmiş, şirkete gitmiş. Bu düğüne gelen çalışanların iş başvurusuna bakmaya. Lan bir tane iş bilmezin, bir tane hainin yüzünden adamın kalbini kırdım ya.
Aşkım benim, bebeğim benim, üzülme sen. Sıkma canını. Hem anlar o seni. Ben eminim bundan. Tamam? Ya sen de haksız değilsin şimdi, yaşadığımız az buz bir şey değil. Çok kötü bir şey yaşadık. Artık zaten biz bizeyiz. Yani çok şükür yakın bir zamanda böyle düğün, kına falan bir şey de yok. E bütün güvenlik önlemlerini de aldın. İçin rahat olsun yani, merak etme. E, doğrudan bir saldırı da yaşamadık. Bunların biz çok daha kötüsünü yaşadık, sen de biliyorsun. Bunun da biz altından kalkarız evvelallah. Merak etme sen, tamam?
Sen bana destek de mi oluyorsun bakayım? Sen bana moral mi veriyorsun? Karım da karım, <laughs> karım da karım. <laughs> Canım benim. Aslında sana bugün büyük bir sürprizim vardı ama.
Ne sürprizi?
Konuştuk yani odada. Beni yeteri kadar ödüllendirirsen sana büyük bir sürprizim var diye. Hatırlamıyor musun?
Ya Ferit, merak ettim ama bak şimdi. Ne sürprizi? Ne sürprizi? Hadi söyle.
Benim şimdi şirkete gitmem lazım. Babam yok, dedem yok. İnsanlar tedirgin olmasınlar. Sonra sana bir araç yollarım, aldırırım sana. Sonra bakarız. Tamam mı?
Tamam. Ama çok geç kalma lütfen, olur mu? Bak cenazeye de yetişmemiz lazım.
Okey, tamam. O zaman ben kaçıyorum.
Tamam bak Ferit.
Hı.
Bak bana söylüyorsun, evdeki herkese söylüyorsun ama bak ne olur. Sen de dikkatli ol ne olur. Tamam mı? Dikkat et.
Sen merak etme Seyran. Dokuz canlıyım ben, dokuz. İkisi üçü gitti. Kaldı beş altı tane. Rahat ol yani.
Ferit bak çok ciddiyim ben. Sen de ciddiye al bu durumu birazcık. Ne olur ya, dikkat et bebeğim, ne olur.